Evet arkadaşlar, Block City Wars'ın yeni bir bölümüne tekrar karşınızdayız. Burayı ben yapmadım. İndirmedim, bir şey yapmadım. Buz devri arkadaşlar. Zombi ülkesinden ayrıldım. Baktım arabalar falan var.
Benim oradan gelme.
Gideyim dedim. Baktım buz devri.
Sesli bakalım.
Şimdi buradaki yaratıkları gördük, tamam. Şöyle bir yaratık var. Saldırgan mılar ne artık bilmiyorum. Hiç denemedim saldırgan mılar diye. Bence dost canlısı bir şeyler çünkü bunlar donmuş. Hemen mesela bir test edelim saldırgan mılar diye. Burada mı? Aynen, bunlardan zarar gelmez. Zavallılar.
Nasıl kapıyı
Bunlardan zarar gelmez. Uf, ooo. Böyle bunların bekçileri de var.
Nasıl yerleştiriyor?
O bekçileri var işte, o kötü. Nasıl satayım? İndir lan, indir indir. Zor duyuyorlar zaten.
O da sana göstermiyor. O sana ne yapacak?
Bir adam öldür bir Noel Baba kapış mı acaba lan? Bayağı bir güzel lan. Aynen, bir adam öldür bir Noel Baba ile kapış var burada. Yok, aynen. Bir adam öldür bir Noel Baba ile kapış. Ne oluyor lan? Çaktırmadan lan. Hadi lan. Hadi lan lan şerefsiz. XP geçiyor. Lan bunlar insan lan.
Sen de onu şey yap.
Bunlar insan ama donmuş. Buzda yaşıyorlar artık.
Salak tehdit et.
Vücutları falan donmuş. Tabi Noel Baba çetesi eksik kalır mı?
Boş nasıl geliyor?
Eksiksiz olur mu Noel Babalar? Bu buz devrinde Noel Baba zaten shift'e kanasını.
Evet. Bunu da istemiyorum.
Rengeyi de var. Bunlar zaten vatandaş. Öl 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 toparla lan. Lan. Bunlar da yetiyor anlamadım.
Kaçıncı evi?
Toparla toparla.
Dedi ya.
Ha tamam, bunlar yaşlı vatandaş. Tamam, bunlar vatandaş. Bunlar masum, zengin bir adamlar. Bunları korumak için böyle devreye polis var ya mesela. Şu polisleri indirdim mi tabi tehlike direkt. Neden bunların bekçisi birisine sıktım mı? Tamam abi, tehlike mi dedi, kaç sen bu ülkeden. Abi zombi ülkesi tabi daha iyi oldu ondan. Hoca burada seviyeyi 5 yaparsa. Artık arkadaşlar zombi diyarının haritasını mapısını göstermedim galiba. Hemen arkadaşlar buradan gösterdiğimde işte şehirde şu taraflarda bir yerde doğarsın. Orada zaten haritada şöyle işaretiniz gözüküyor. Şu işaretin hangi tarafa baktınız? Yani şu tarafa şöyle dimdik şu sokağa bakıyorsunuz. Sokaktan gidersin zombi diyarındasın zaten, şu diyarı gösterdim. O zombi diyarında şöyle yıkık köprü var. O köprünün sokağından geldiğinde şöyle dümdüz ilerle. Yok nerede lan yıkık köprü? Şuradan dümdüz ilerle, bu devri bul. Ve şimdi bundan başka devir var mı diye düşünüyorum. Şurada Noel Baba'nın ne işi var ben biraz. Onu mantık edemedim.
Yalan söyle. Mal mal.
Şehir var. Şehrin dimdirek karşısı zombiler zaten. Onun karşısı zaten Noel Baba çetesi. Öyle bir şeyler zaten. Hani güzel bir şey yapmışlar. Biz sadece şehir olduğunu düşünüyorduk.
Ya bir sus Yusuf. Deli misin sen?
Yok.